Koy kalsın kızım. Kalsın. Kalsın işte, burada kayısı var. Onları toplasana. Kovanı değme, kovanıya değme. Hadi bir tane. Nereye götüreceğim? Doldu mu kovan? Gerçekten. Bana bak. Doldurdun mu?
Hepsini kattın mı Sabrina? Bak onlar kalmış. Şurada kalmış. Onları da topla bak. Şurada. Şurada birkaç tane var. Benim kalemimi niye çek koltuğun altına attın? He. Ben de test falan çözüyorum. Kaşık getirmiş ya. Anneye de bir. Allah.
Hı hı. Otur. Otur otur. Otursana.
Aldım şu tek nefesi, çeksem ciğerden ciğere. Aldım şu tek nefesi, çeksem ciğerden ciğere.
Korkma, korkma. Ne oldu? Tamam, kalk. <laughs> Oturun. Kalk gel. Niye korktun bir tane? He göz bebeğim. Oy ben senin o korkunu yerim ama. Bekle. Ayşe. Korkma, korkma, yavaş kaldır. Ne? Salıncağı istiyorsan ama bebeler var orada. Onlar indiğinde sen binersin, tamam mı aşkım? Gidiyor o tarafa suyun yanına, orada su var. Orada sen oyna, sonra yine geliriz buraya. Su var orada, suyun yanında oyna, sonra yine gelirsin.
Haydi ben sallıyorum.
Ayşe'yi ben bir sallayayım. Ayşe sen demin abinle beraber.
Burada eskiden büyük bir tahterevalli vardı. Şöyle geceleri okuldan kaçar gelirdik burada oynardık.
Hayır. Pişadaki. Hayır gönderdim. Baba günde. Yok. Yeni oyuncu abi. Otur. Şişti. Yattık. Şişti kıvıştı yaptı. Pizza after baba.
Pizza sipariş ettin. Getirecekler mi?
Yedi.
Ha.
Bir
Pişirirler.
Hayır.
Ne?
Getir. Ye.
Getirip yiyecekler.
Hayır ben ye.
Sen yiyeceksin. Pizzanı seviyor.
Anne ye. Pizza anne.
Ben de yerim, he yerim, olursa yerim.
Anne bak. Mavi var. Yo. Yeni oyuncağım. Oturdu. Pizzadaki. Haç onwa. Kanwa. Onduwa. Gangan onduwa. Şimdi a. Anne kuşu mu? Kuşu. Anne küçük baba kuşu a. Pişa kuşu a.
Ne zaman?
Pişa kuşu a. Evet, ostik. Anne ostik.
Uçtu gitti.
Hayır ben endik anne.
Elinde tuttum, o da uçtu gitti.
Hayır ben yaka. Anne ben yaka.
Hmm.
Ben yaka koy.
Tamam.
O çiçek. Anne. Koy. O çiçek anne. Anne. Yuku. Aşı yap.
Yukarıya aşağıya yaptın. O da uçtu gitti değil mi?
Hı.
İyi yaptın.
Anne, anne yap. Yapsa yap anne.
Hı.
Anne. Bitti. Pişadan ah. Pişa otur. Pişa yedim. Pişa bitti. Ah. Pişa oturdum. Suya içtim. Oyuncu oynadım. Su içtim. Oturdum. Ayı baktım. Baba bayı yap. Biz yenderdik. Kay yap. Kedi gel. Dün abla yedi. Dün abi abla geldi. Açtı pizza, pizza. Tavuk getir. Tavuk getir. Yedim. Alo. Pişa getir. Pişa bitti. Aa, pişa. Pare. Pare. Yam. Yam. Çok, çok pişa. A. Ben yer. Tavuk getir. Çok alır. Tavuk getir. Tavuk getir.
O.
Konuş.
Kay koy.
Pizza sipariş et haydi.
Pişa.
Evet.
Pişa.
Hı.
Ambuk a pişa. Pişa o bitti pişa a ye.
Hı.
Yen yattım. Oturdum. Yattım. Mama yattım. Ete yedim. He. Kon yiyecekti. He. Kan gitti. İyi yapı. Ben yendik. Bendik. Koşayım anne koş.
Siparişi verdin mi pizza?
Verdim.
Ne zamana gelecek?
Şapaya.
Sabaha gelecek.
Hı.
Kız ben açım, akşama dine göndersinler, akşama yiyek.
Gel.
Ara dine akşama gönderin dine, zahmet olmazsa dine.
Açtım.
Ara söyle kızım, ben açım, akşama getirsinler.
Ayırdım.
Ara ara tekrar ara.
Ayırdım.
Hayır kızım ara ne olur. Hadi bir tane.
Hayır.
Kızım.
A onci oy.
Sen haydi konuş.
Tepe onci.
Sen konuş konuş.
Ne?
Konuş telefonla.
Koşacağım.
Haydi aşkım.
Hayır.
Kızım.
Hayır. Ben çok iyi.
I love you, I love you, I love you, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy. La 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 la, mommy. I love you, I love you, I love you, mommy.